Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. XRP en kötü senaryosu. Uzman, XRP'nin 0,90 dolara düşmesinin muhtemel %59'luk düşüşünün nasıl maksimize edileceğini açıklıyor. XRP'nin 2 doların üzerinde işlem görmesiyle birlikte uzman tahminleri, Bitcoin'in sert bir düzeltmeyle karşılaşması durumunda önemli bir düşüş yaşanabileceğine işaret ediyor. Geçtiğimiz gün, kripto piyasası daha önceki kanlı dönemden sonra hafif bir toparlanma gördü. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Bitcoin bugün kısa süreliğine 83 bin dolara yükseldi ve XRP daha önce 2 doların altına düştükten sonra 2,20 doları geri aldı. Bu arada, analistler tehlikenin henüz bitmediği ve daha fazla fiyat düşüşü olasılığı konusunda uyarıyor. Alpha Lions Academy'nin kurucusu Eduardo Farina, XRP için olası bir düşüş senaryosunda gezinme konusundaki görüşlerini paylaştı. Yatırımcılara hem ihtiyat hem de iyimserlik sundu. XRP için en kötü senaryo. Farina'ya göre Bitcoin'in performansı, yakın vadede XRP'nin fiyatını etkileyen en önemli faktörlerden biri. BTC'nin kritik 72 bin dolarlık destek seviyesini tutmayı başaramaması durumunda bunun dik bir düşüşe yol açabileceğini ve muhtemelen 50 bin dolar aralığına doğru düşebileceğini vurguladı. Bağlam olarak, Bitcoin basın saatinde 83 bin dolardan işlem görüyor. Bu fiyatta Bitcoin günlük grafikte 61.80 yüzde Fibonacci seviyesinin yakınında tutunuyor, The Crypto Basic yakın zamanda analiz etti. Özellikle ilk günlük geri çekilme göz önüne alındığında, potansiyel bir yeniden test sonrası tersine dönüş sinyali veriyor. Analiz, 50.0 yüzde Fibonacci seviyesiyle uyumlu olarak 75 bin dolara olası bir düşüş konusunda uyarıyor. Bu Bitcoin riskiyle, Farina gibi yorumcular XRP'yi 1,20 dolara kadar düşüren bir zincirleme reaksiyon görüyor. Bu, mevcut seviyeden tam 1 dolarlık bir kayıp veya %45'lik bir düşüş anlamına gelir. Ancak Farina, XRP'yi 0,90 dolara kadar düşürebilecek bir ani çöküşte öngörüyor. Mevcut seviyelerden, bu %59'luk bir düşüş anlamına gelir. Bu arada, bu düşüşün kısa ömürlü olacağını, sadece birkaç dakika süreceğini garanti ediyor. XRP'nin muhtemelen bu düşük seviyelerden hızla toparlanacağını da ekliyor. Stratejik XRP alım emirlerini 1 dolar altına ayarlayın. Bu en kötü senaryonun gerçekleşme şansı nispeten düşük olsa da, Farina bunun yaklaşık %20 olduğunu tahmin ediyor. XRP yatırımcılarına böyle bir olaya hazırlanmalarını tavsiye ediyor. Potansiyel düşüşten yararlanmak için 1 doların altında alım emirleri vermeyi öneriyor. Bu arada Farina, XRP'nin 1,20 dolar destek seviyesinin altına tekrar düşmeyeceğinden emin olmaya devam ediyor.
Herhangi bir düşüşün kısa vadeli olacağına ve ardından hızlı bir toparlanmanın geleceğine inanıyor. Farina, eğer bu gerçekleşirse, XRP'nin hızla 2 doların üzerine çıkmasını bekliyorum, diyerek, uzun vadeli yatırımcılara iyimserlik sunuyor. Diğer ayı sinyalleri. Bitcoin'den etkilenen riskin yanı sıra, diğer analistler XRP'nin grafiğinde 1 dolara düşüş konusunda uyarıda bulunan içsel risklere işaret ettiler. Özellikle bu analistler XRP'nin grafiğinde yeni zirvelere doğru bir toparlanmadan önce büyük bir düzeltme öngören düşüş eğilimli bir baş ve omuz formasyonunun oluşumunu vurguladılar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.